Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Among Us oynuyoruz. Anasını satayım, çok ses var. Heh. Bir başlayalım bir sıfırdan bir beş kişiyle girelim. Arkadaşlar sizlerle birlikte Among Us'ta yine katil kim ikinci bölümü. Renk değiştirelim. Bir dakika. Pet diyelim. Bir tane köpek diyelim. Buraya basalım. Hemen şuradan bir bak denemeye çalışıyorum. Sonra şşt diyor bize. Ay be, iyi çıktık. Ama biz herkes mal gibi görev yapmıyor ki. Ee, öldüm, hayırlı uğurlu olsun. Abi koyu yeşilden şüpheleniyorum. Burada değil mi görüyorum? Ha. Spike'deymiş ya. Ay Shield'deymiş. Neyse boş durma. Abi görevler aşırı kolay. Görevler kolay ama şey sıkıntı arkadaşlar. Abi white. Bekle. White diyeyim arkadaşlar. Çünkü white daha mantıklı oluyor. Beni kovalıyor çünkü. Ve herkes o şey purple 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 purple'a verdi. Aynen kameradan gördüm ben zaten. Doğruymuş. Şimdi ben White'dan şüpheleniyorum. Çünkü White beni kovalıyordu. Yani beyaz pardon. Bak bak bak, namussuza bak. Bak namussuz köpeğe bak. Abi görev yapıyormuş gibi yapıyor. Abi kesin White. Ben size açık ve net söylüyorum. White. Abi kovalıyor beni. Abi White. Abi bak bu görev yapayım, hemen White oy vereceğim. Abi dur. Bas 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 White. White white. White. Herkes bana şu an kim diye soracak. White. Ondan sonra Black kesin bak. Bir dakika ben hacker'ım diyeyim de. I hacker. Ah. Hacker. White.
Tamam, çoğu kişi bana katılıyor, inşallah yanlış değilimdir. Ay ben hacker'ım dedim ama yermezler inşallah. Ay yerler inşallah. Çok kafam karıştı, bir dakika. Hı. Özür dilerim, niye white diyor. Ee, ve e, white kill. Ee, aynen. Hocam şu bilgisayarımızı halledelim bir işimize. Aynen kardeşim, white yani. Daha niye zorluyorsun ki bunu? Ay, team saniye kalmadı. Aha, oy veremedim. Hadi bakalım doğru mu? Doğru mu? Hadi. Ay ya değilmiş, ben de kovalıyor sandım. Buradaki görevi bir halledelim. Şimdi gidelim aynen. Bu hallolana kadar zaten üç, elli iki, elli bir diye veriyor saniyeyi. Arkadaşlar bu arada Galatasaray maçına gelmeyi unutmayın. Bir dakika ben harita... Aa. Bir dakika bakalım bir. Ay pardon, yanlışına bastım, haritaya bakalım. Tamam, elektrik halde varmış. Görevimiz nerede varmış? Medbay. Ya bunu başta niye söylemiyorsun? Eşyol eşek. Neyse biz bir şu Yandex'e bir girelim. Ya görmedim ya. Ya abi biliyordum ya. Allah belanı versin senin, tamamen Allah belanı versin ya. Ya attık Purple. Ay Facebook'a bas. Ya of. Başlayacağım şimdi böyle işe. Adamlar kazandı ki. Artık adamlar bir daha olabiliyorlar. Of ya. Uf, ne yapalım? Dört kişiyiz ya, başlatabilir bence. Rengimiz önceki el kapalı falandı. Bugün siyah yapıyorum. Skin diyorum. Skinimize bir köpek. Sonra bir bakıyorum şu an hangisi olabilir. Bazen bug olup oluyor. Aa, şey olabilir aslında. Bir dakika. Kafamda var zaten de. Bak şu askeri üniforma olabilir. Tamamdır, ben hazırım. Start diyeyim.
Birazdan tüm İngilizcemi kullanacağım. Hadi bakalım. Ya iyi oldum ya. Böyle bir şanssızlık yok ya. Neyse hadi bir geçelim. Ya abi öldürdü ya. O kadar kişi varken eş Şek herifin damadı. An babaannemin bana dediği lafı söyleyeceğim. Eşek herifin damadı. Abi insan çıldırıyor ya. Yok abi, hayatımda hiç hiç böyle şanssızlık olur ya. Geldi öldürdü. Gitti hemen. Arkadaşlar leave game yaptım. Şimdi başka bir oyuna gireceğim. Hadi abicim bir, bir yaptım bir kişilik. Ve Valeria bakalım girebilecek miyiz? Abi yine mi iyi olur ya? Tek kişi girelim bari dedim. Onda da abi ya bunu niye almadım ya? Aldım. Anten çıktı. Abi mavi oradan bana bakıyor. Maviden şüphelenmedim değil. Maviden şüphelenmedim değil. Abi pembe geliyordu. Bir dakika. Ay ödüm bokum. Abi bir dakika. Bakayım. Kim diye bir sorayım ya. In O iki. Abi ya. Şu an tüm İngilizcemi konuşacağım. I was doing, ya doğru yazdım değil mi? Aynen. My task. Dedim ki ben görev yapıyordum dedim. Abi ben şundan şüpheleniyorum, gitti şerefsizlik yaptı. Abi nasıl ya? Abi ben nasıl olabilirim? Böyle bir şerefsiz olmaz ya. Ya diyelim ki hayatta zaten bir şansım var, onu da buna mı kullanacağım? Atladık, görev atladık, neyse. Abi yeşil değilmiş, yeşil görev yaparken ses duydum. Şimdi diğer görevime gidiyorum şu an. İki görev varmış burada, ikisini de yapayım. Herkes görev yaparsa kazanıyoruz zaten. Aa mavi geldi. Abi hayır, yürü git ya. Bak yürü git bak lütfen. Ee, Allah aşkına bak öldürme beni. Ya. Tamam mavi de değil, okey, mavi beni kovalardı. Bir dakika koşuyorum. Dead boy. Hemen sorayım kim diye. Oho. Tam bir kanıtım var mı diye bir sorayım. Do, do you have evidence?
Doğru. Bir kanıtın var mı dedim. He was onu kovalıyor diyor. Kinda'dan şüphelenmiş. Kinda kim bir bakayım. Neyse artık verelim Pink'e. Hadi bakalım oylama sonucunu görelim. Bakalım attık artık. B F S not the impostor. Ya impostor değilmiş işte ya. Ben Pink değil dedim işte ya. Dur görev yapayım bari. Bak şu beyaz benim peşimi bırakmıyor. Mavi de öyle. Ah. Aa mavi geldi ya. Dur dur dur. Mavi görev yaparken öldürme. Dur ışıklar yükseldi. Hemen bir yapayım şu görevi. Aa bak beyaz geliyor orada bir şu an bakıyor ya. Ben de bir bakıyorum. Admin olur, elektrik haldeyiz. Adam öldürmek için mi bakıyorum lan şerefsiz? Dur ben bir elektrik halde görevim vardır. Kesin vardır. Hep oluyor çünkü. Hadi lan buradayım, gelsene. Dur bak. Bak Richard beni kovalıyor. Richard beni kovalıyor. Şüphelenmedim değil. Şüphelenmedim değil. Aa. Hemen kim diye bir soralım. Aa beyaz benim yanımdaydı. Onun için beyazı korumam lazım. Bir dakika. I was on duty right. I right. Right. Brown diyor ya. Ee, ben şeyden şüpheleniyorum bir dakika. Ee, pur, purple sus, sus, par, şey mordan şüpheleniyorum dedim. Mor da bana verdi. Ben mora veriyorum ve kaybettim abi. Abi mor. Bir dakika ben bana brown dedi ama. Abi yendik ki. Yanımdaydı zaten. Beyaz benim yanımdaydı, onu biliyorum. Gelin son bir elde oynayalım arkadaşlar, ondan sonra bırakalım. Hadi bakalım. Girdik. Her şeyimiz hazır ve oyun başlamasını bekleyelim. Hadi bakayım. Hadi bakayım zenci. Abi yok ya. İmpostor olamadık. Neyse bundan sonra bir elde oynayalım. Abi düğmeye bastım gıcıklığına. Dur. Herkes bana verdi bak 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 şerefsizlere bak. Ben diyeceğim ki. Ay. Bir dakika virgül koymam lazım ha. I am standing up to all Oh, you but hmm, neydi lan onun İngilizcesi? Ha. T T it is. Evet. Ben dedim ki herkes bana verdi ama ben dedim ki ben hepinizden şüpheleniyorum ama bence kırmızı diyorum. Ben onun için kırmızıya veriyorum ve herkes bana verdi. Ben kaybediyorum. Aa, kimse gitmedi, güzel. Abi yazacağım ki artık yapacak hiçbir şey yok. Bilmiyorum ama ölüyü gördüm yazacağım. I don't I hemen yazayım. I don't I nasıl yazacaktık lan ha? I don't know but I save I save it happen happen. Hmm. Benim hiçbir suçum yok. Onun için ben tüm oyu skip vote'lamayacağım. Player'e vereceğim. Player beni bir ara kovalıyordu. Ay ebenin nick'i al. Bakalım ben miyim? Ben miyim? Hatta kendime gıcıklığına kendime verseydim. Şimdi şerefsizler diyecektim ama neyse. Neyse son bir elde oynayalım arkadaşlar, bitirelim. Impostorum be, işte budur. Son elde impostor olmak dünyanın en güzel şeyi. Neyse. Bir gidelim, bir bakalım burada kimler kafeteryada. Herkes kafeteryadan çıkmış. Okey. Tamam, şimdi aşağı iniyorum. Bakalım kimler var. Şimdi buraya doğru birazcık gideceğim. Çünkü görmem lazım. Bir katil gözlüğe bakayım. Aa, ben ölüyü gördüğüm yazacağım. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi ben ölüyü gördüm yazacağım. Bir dakika. I save the head. I save that. Şimdi birazcık İngilizcemizle konuşmaya çalışıyoruz. Doğru yazıyorum galiba. Ha, bir dakika. I know impostor. Aa, İngilizce'de yemin etmek acaba ne lan, merak ettim. Hem de çok merak ettim lan. Bakalım. Edeceğim sonra tövbe falan diyeceğim.
Aa, bir dakika, I swear olacaktı ya. I swear R doğru ha. Bilmiyorum ki. Abi bence şey ya. Ben skip vote diyeceğim. Steam S K I vote. Skip vote deyin de ben kimse çıkmasın. Hepinizi öldürmek zevkli oluyor. iki yüz yirmi sekiz tamam, güzel. Tamam, çoğu kişi skip vote'lamış. Kırmızı, sarı ve yeşili öldüreceğim. Kırmızı, sarı ve yeşil. İlk kırmızıyı öldüreceğim. Ondan sonra sarıyı, ondan sonra yeşili öldüreceğim. O kırmızı beklesin. Kırmızı, sarı ve yeşil. O kırmızı beklesin oğlum. Sonra sarıyı öldüreceğim. Sonra yeşili öldüreceğim. Birazcık bekliyorum öyle. Tamamdır. Şimdi bu sarı bir çıksın var ya. Sarının ağzını burnunu kıracağım. Sonra kırmızı. Hadi yedimse yakala beni. Yedimse yakala. Yediyse yakala bakayım. Abi ya. Dur, çok kişi var, çıkamıyorum ki. Öldürdüm birisini, hemen kaçıyorum. Dur. Kim var kimler falan gitsin. Sonra kaçıp gideceğim. Sarı var. Bir dakika, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Oha. Dur, birisini iftira atmalıyım. Red. Red. Hemen söyleyeyim. Diyeceğim ki gözümün önünde öldürdü diyeceğim. It killed in my eyes. Okay. Yes. Şimdi bana diyor ki sen um, kötü bir yalancısın diyor. Yani iyi yalancısın, pardon. Prof hemen bunu yolladık. Red diyor, tamam. Mor bana katıldı. Mor sen kurtuldun. Prof prof. Red. Dark blue sus ya.
Aynen. Bunu da okumayacağım. Rotate et. Ya abi Allah belanızı versin. Tamamen ben kırmızıya veriyorum. Şu an bu oy burada bitiyor kardeşim. Kim? Kim sen bendensin? Sen bendensin dostum. Belki Türktür, onun için yazıyorum. Kim? Acaba kim? Ya diyorum ki bak gözümün önünde ölüyordu, daha ne yapayım? I killed I killed in my eyes. Daha ne yapayım anasını satayım. İşte bu be. I have got a one pencil. Tamam, şu an herkes benden şüpheli. Şu an attırdım ya, sarıyı attırmam lazım. Elektrikale kesin birisi gelecek, orada bekleyeceğim birisine. Ondan sonra bir anda bir çıkacağım. Bir dakika. Şu an burada bekliyorum birazcık. Adam bekleyeceğim. Abi pur purple. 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 İlk oyu ben vereyim bu sefer. Hemen versinler. Pur purple. Yani mor diyorum. Sus. Yani purple. Bak bak, beyaz bana güveniyor. Beyazdan yana hiçbir sıkıntı yok. Ee, not ee, V H I T and bekle, kim bana inanıyordu? Siyah. Black. No. Birkaç kişiyi kendime çekmem lazım. Sonra no green. Ondan sonra no yellow and purple, like a pur purple yes. Abi bir dakika, blue söylemedik. No blue. Daha kurtuluşum yok çünkü. Kurtul Bunlar beni bırakmazlar. Bir dakika, ben oyumu verdim şu an. Abi hayır ya. Abi ya. Sarı zaten başından beri şüpheleniyordu. O ben vermiş zaten. Buldular anasını satayım ya. Abi nereden anlıyorsunuz? Böyle bir şerefsizlik yok ya. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, oo, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.